Kıymetli takipçilerim, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Biz dünyanın en yardımsever milletiyiz desek abartmış olmayız. Hatta bu hususta yemin etsek kefaret gerekmez. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Birleşmiş Milletler de verdiği istatistikler ile bunu doğrulamakta. Bizim için yardıma muhtaç olanın kim olduğu çok önemli değil. Türkmüş, değilmiş, Müslümanmış, değilmiş önemli değil. Zor anında insanların bu vasıflarına bakmadan yardıma koşuyoruz. Biz böyleyiz. Bizim bu cömertliğimizin ve yardımseverliğimizin İrlanda'da farkına vardı. Ne zaman mı? 1800'lü yılların hemen başlarında Britanya adasında büyük bir kıtlık ortaya çıktı. Bu kıtlıktan en çok İrlanda etkilendi. Peki bu kıtlık neydi ve nasıl ortaya çıkmıştı? Gelin şimdi önce ona bakalım, ardından da Osmanlı ile olan ilgisini görelim. Ama ondan önce bu tarz videoların devam etmesi için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok müteşekkir olurum. Amerika menşeli patates Avrupa'ya 16. yüzyılın sonları ile 17. yüzyılın başlarında gelmişti. Bu bitkinin kökleri o kadar sevildi ki 19. yüzyıl ortalarında İngiliz sömürgesi olan İrlanda'nın en önemli geçim ve beslenme kaynağı olmuştu. Öyle ki halkın çoğunluğu patates ile doyuyordu. Bir İrlandalı köylü kahvaltı da dahil her öğünde patates tüketmekteydi ve günlük patates tüketimleri 4-5 kilo kadardı. Bu rakam Avrupa'nın geri kalanından kat kat üstündeydi. 1845'ten sonra zehirli bir mantar türü olan Phytophthora infestans patatesleri çürütmeye başlamıştı. 1845'te ekilen patateslerin %40'ını, sonraki yıl ise tamamını yok eden mantar yalnızca tarladakileri değil, ambardakileri de çürütmüştür. Bunun sonunda neredeyse patatesten başka yiyecek bir şeyleri olmayan İrlanda halkı 1845-1852 arasında tam 7 yıl boyunca açlıkla boğuşmuştur. Kıtlıktan önce İrlanda'nın nüfusu 8 milyon iken 7 yıl süren kıtlık bittiğinde ise 4'te 1 oranında azalmıştı. Yaklaşık 2 milyon insan göç etmek zorunda kalmıştı. Bugün 5 milyon nüfusu olan İrlanda kıtlık öncesindeki nüfusunu hala yakalayamamıştır. Bu facia İngilizlerin İrlandalılara yaklaşımı yüzünden Katolik İrlanda'nın Protestan İngiltere'den bağımsızlığını kazanacağı sürecin başlangıcını oluşturmuştu. Şimdi gelelim bu kıtlığın Osmanlı ile alakasına. Dünyada geniş yankı bulan bu kıtlığa Osmanlı Devleti kayıtsız kalamadı. Sultan Abdülmecit konuyu öğrenince İrlanda halkına 10.000 poundluk yardımda bulunmak istedi.
Ancak İngiltere'nin Osmanlı elçisi Richard Wellesley, Kraliçe Victoria'nın dahi tebaası İrlanda halkına 2000 poundluk bir yardımda bulunduğundan miktarın düşürülmesi gerektiğini padişahtan rica etti. Bunun üzerine Abdülmecit 1000 poundluk nakdi ve 3 gemi dolusu gıda ve tohum yardımı yapmayı uygun gördü. Ayrıca gemilerin Osmanlı'nın olduğu gizlenecekti. Krallık bu yardımı engellemek için elinden geleni yaptı. 3 büyük erzak gemisi aylar süren yolculuğun ardından Dublin'e ulaşsa da limana yanaşmalarına izin verilmedi. Bunun üzerine Osmanlı gemileri Dublin'e yaklaşık 50 kilometre uzaklıktaki Drogheda limanına yanaştılar. İrlanda'da kıtlık ve hastalıklardan en çok etkilenen şehir Drogheda'ydı. Gemiler İstanbul'dan aldıkları talimatla limana gece yanaşacak ve erzakları sabaha kadar boşaltıp geri döneceklerdi. Yardım edenin Osmanlı olduğunun bilinmesi istenmiyordu. Gece yarısı sadece iki gemi yüklerini boşaltabildi. Üçüncü gemi içinse sabah olması beklendi. Gün ağardığında Osmanlı bandıralı bir erzak gemisini limanda gören Droghedalılar kendilerine yapılan bu yardımları unutmadılar. Resmi kaynaklarda yapılan bu maddi yardımın belgeleri de mevcut. İrlanda asilzadelerinin Osmanlı Padişahı Abdülmecid'e gönderdikleri devlet arşivlerinde muhafaza edilen bir teşekkür mektubu bulunuyor. Bu mektup aziz dostlar hala Osmanlı arşivlerinde bulunmaktadır. İrlandalıların teşekkürü bu kadarla kalmadı. 1923'te Lozan'da Türkiye ile alakalı müzakereler yapılırken Yahya Kemal de bizim heyetimizde bulunuyordu. Avrupalı bütün delegeler Türkiye aleyhine oy verirken sadece İrlandalı delege her oylamada bizim lehimize parmak kaldırıyordu. Bu durum şairimizin dikkatini çekti ve bir fırsatını bulup İrlanda temsilcisine "Herkes bizim aleyhimizdeyken siz her seferinde bizim lehimize oy kullanıyorsunuz. Bunu niçin yapıyorsunuz?" diye sordu. İrlandalı temsilci Yahya Kemal'in yüzüne şöyle bir baktı ve "Böyle yapmaya mecburum. Benim gibi her İrlandalı da buna mecburdur. Biz açlıktan kırılıp ölümle boğuşurken diğer Avrupalılardan hiçbir yardım ve destek görmedik. Ama sizin Osmanlı atalarınız yardım olarak bize hem para hem de gemiler dolusu erzak gönderdiler. Bu Osmanlı yardımı çok sayıda İrlandalı'nın hayatta kalmasına yardımcı olmuştur. O zor günlerde bize insanca, dostça uzanan eli asla unutamayız. Siz her zaman desteklenmeye layık bir milletsiniz. Bunu fazlasıyla hak ediyorsunuz" demiştir. Yapılan yardımlar pek çok kişiyi ferahlatmış ve ölümden kurtarmıştı. Türklere karşı duydukları minnet borcunun ifadesi olarak 1919 yılında kurdukları Drogheda United isimli futbol takımının armasında ay yıldız kullandılar.
Renkleri bordo mavi olan Drogheda şehrinin takımı 2012 yılına gelindiğinde renktaşı Trabzonspor'la kardeş takım oldu. Sadece şehrin takımında değil, şehrin belediye ambleminde de ay ve yıldız vardır. Türkiye ile İrlanda arasında tarihten gelen bu yakınlaşma günümüzde de devam ediyor. İrlanda eski Cumhurbaşkanı Mary McAleese 2010 yılında Türkiye'yi ziyaret etmiş, Osmanlı'nın yaptığı bu yardımı büyük bir minnetle anmıştı. McAleese'nin ziyareti sırasında İrlandalıların Türklere bakışını şöyle ifade etmişti. Eğer bir gün Drogheda'nın kendi evindeki maçına gidecek olursanız sahada Türk milli takımının futbol oynadığını düşünebilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde yaşanan deprem sebebiyle Drogheda United taraftarları da atalarına yapılan yardımların bir karşılığı olarak yardım toplayıp Türkiye'ye göndermişlerdi. Anlaşılan o ki vefa sadece İstanbul'da bir semt adı değilmiş. İrlanda Cumhurbaşkanı Mary McAleese, Drogheda'nın ay yıldızı sembolünün Abdülmecid'in kıtlık sırasında gönderdiği yardımın bir mirası olduğunu söylemiş, ancak Drogheda Tarih Kurumu onun bu görüşünü reddetmiştir. Ülkemizdeki bazı tarihçiler de bu hususta Drogheda Tarih Kurumu ile aynı görüştedir. Yani bu duruma itiraz edenler de var. Uzun lafın kısası, eskiler ne derdi? İyilik yap, at denize. Balık bilmezse Halık bilir. İyiliğin karşılığı bir gün elbet alınır. Allah vefa bilir insanlarla karşılaştırsın ve sayılarını arttırsın. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok minnettar olurum. Hoşça kalın.